Arkadaşlar merhaba. Bugün Jetson TX2 Developer Kit cihazını ilk aldığınızda, yani ilk elinize aldığınızda neler yapmanız gerekiyor biraz bundan bahsedeceğim. Çok ufak cihazı incelememiz gerekirse cihazı elinize aldığınızda öncelikle DC kablosundan, yani DC güç girişinden bir çıkan adaptörle güç vermeniz, ardından da HDMI ile bir ekrana bağlamanız gerekiyor. Daha sonrasında şurada bakın Power Key var. Power Key butonuna biraz böyle birazcık sert basıp çektiğinizde elinizi cihaz açılacaktır. Cihaz açıldıktan sonra HDMI ile bağladığınız ekranda karşınıza şöyle bir ekran gelecek. Şu an siz videoda görebiliyor olmanız lazım. Sizden 3 seçenek isteniyor. Bu 3 seçeneği yapmanızı istiyor. İlk olarak cd home Nvidia Installer diyerek oradaki home kısmındaki Nvidia Installer klasörün içerisine gitmeniz. Bu klasörün içerisine gittikten sonra install sh diye sanırım bir dosya vardı. O dosyayı çalıştırmanızı istiyor. Bu dosya kendi kendine çalışacak ve bütün yüklemeleri yapacaktır. Ardından sistemi reboot ettiğinizde, yani tekrar üçüncü istenen şey ise reboot etmeniz. Reboot ettiğinizde ise sistem yeniden açıldığında bir Ubuntu bilgisayar gibi, yani bir Linux gibi açılacak. İçerisinde de bir hatırladığım kadarıyla Ubuntu 16.04 olacaktır. Tüm bunları yaptıktan sonra artık cihazı bir Linux bilgisayarmış gibi kullanmaya başlayabiliriz. Fakat bunun yanında biliyorsunuz ki Jetson TX2'nin üzerinde Nvidia bir GPU ekran kartı bulunuyor. Bu GPU ekran kartını kullanabilmemiz için bir SDK Manager denen bir dosyayı bunun içerisine yüklememiz gerekiyor. Peki bunun için ne yapacağız? Yani cihazı aldık. Şimdi yapay zeka uygulamalarımızda kullanacağız. Bu süreçte nasıl başlayacağız kullanmaya? Bunun için neler yapmamız gerekiyor? Bunu göstereceğim bu videoda. Öncelikle bu işlemleri yaptıktan sonra, yani cihazı çalıştırıp Ubuntu'yu arayüzünü gördükten sonra cihazı kapatın. Kapatmak için de orada Ubuntu'nun sağ üst kısmından, hemen şurada göstereyim ben de. Ubuntu'nun sağ üst kısmından şöyle şurayı tıklayarak kapatabilirsiniz bu şekilde. Bu şekilde kapattıktan sonra cihazı nelere ihtiyacınız var bunu söyleyeyim şimdi. Öncelikle SDK Manager dediğimiz bu dosyayı biz Ubuntu bilgisayar üzerinden yükleyebiliyoruz. Yani Windows bir işletim sistemine sahipseniz öncelikle bilgisayarınızın yanına bir Ubuntu kurmanız gerekiyor. Bu işlemleri anlatmayacağım uzun uzun. Biraz birçok video var bununla ilgili. Dual Boot, Windows Manager vesaire tarzında bir şeyler yazdığınızda çıkacaktır mutlaka. Windows'unuzun veya artık bilgisayarınızın içerisinde Linux kurduktan sonra, bu arada Virtual Machine veya ona benzer sanal makine uygulamalarıyla bunu yapmaya çalışmayın. Çünkü henüz test edilmemiş, yapılmıyor diye biliyorum ben açıkçası. O yüzden direkt Windows işletim sisteminin yanına veya bilgisayarınıza Linux'u kurmanız gerekmekte. Tam bunları yaptık. Şu anda ben Linux bilgisayarımın içerisindeyim. Ha bir de şu var. Linux kuracaksınız ama 20.04 çıktı şu an. 20.04'ü SDK Manager'ın şeyi desteklemiyor. Yüklerken kullanacağınız o uygulama desteklemiyor. Bu sebeple 18 veya 16 kurmanızı tavsiye ediyorum. Tavsiye etmiyorum, zorunlusunuz ikisinden birini kurmakta. Çünkü o şekilde SDK Manager yükleyebiliyoruz, biliyoruz.
Tamam, şimdi o zaman açalım. Şöyle bir Ubuntu bilgisayarımızdayız. Öncelikle Google'ı açıyorum. Google'a geldikten sonra Jetson Kit yazıyorum. Ve Nvidia'nın kendi sitesine giriş yapıyorum. Sizlerle beraber yapacağım her şeyi. Hiçbir şey yapmadım şu anda. Daha sonrasında böyle bir ekrana karşılaşıyorum. Biraz aşağıya indiğimde burada benden birkaç dokümantasyonu açabiliriz. Developer Kit User ve dokümantasyonları açtım. Şu ikisine bakmıyorum. Daha sonrasında benden bir giriş yapmamı istiyor. Ben hemen eğer giriş yapıldıysam Join Now diyerek bir kaydım yoksa buradan kayıt olmam gerekiyor. Benim kaydım var. Hemen giriş yapayım. Şu anda giriş yapmak için tıkladım. Tamamdır. Şu anda giriş yaptık. Şunu kapatayım. Şunu da kapatayım. Bu sayfayı bir yenileyim. Şu anda ismim burada gözüktüğüne göre artık bunları açabilirim. Yan sekmede açtım. İlk baştaki o User Guide'da TX1 ve TX2'nin beraber anlatımı var. Bu biraz eski. Bizim bununla pek bir işimiz yok. Yenisi yayınlandı şu anda. Bu eski bir kullanım. Ama yine aynı şeyleri anlatıyordur burada. Şurada en üstte gördüğünüz gibi bir siteye gönderiyor bizi Jetpack için. Jetpack SDK'sını kuracağız. Buna tıklayabiliriz veya dursun. Şuradan gelelim. Şimdi burada ne yapacağız? Burası da dokümantasyonların, dokümanların bulunduğu yer. Burada öncelikle TX2 ürünü bizim için yazılmış. Fakat bunun öncesinde Jetpack'i kurmak, yani 4.5.1 SDK Manager'ını kurmak için bir metodumuz var. Bu metotlardan hangisi olduğunu seçmemiz gerekiyor. Bizim Jetson Nano veya diğer cihaz değil, TX2 olduğu için şu anda burada da göremediğim için SD kart üzerinden Nvidia SDK Manager uygulamasını indirmem gerekiyor. Bunun için de For Nvidia Jetson Developer Kit denen kısma tıklıyorum. Ve buradan tıklayarak indirebilirim veya direkt şuna tıklayarak bir dokümantasyona gidebilirim. Şu anda dokümantasyona geldim. Benim SDK Manager'ı kurmak için kullanacağım dokümantasyon bu. Burada sol kısımda Nvidia SDK Manager'a tıkladığımda içerisindeki tüm her şeyi görebilirim. İşte girişi, sistem hakkında bilgileri, SDK Manager notları ve nasıl kuracağım, nasıl çalıştıracağım, işte nasıl yükleyeceğim kısımların hepsini tek tek anlatıyor. Biz bu dokümantasyonu kullanacağız. Şöyle direkt download kısmına tıklayalım ve başlayalım indirmeye. Daha doğrusu neler yapmamız gerektiğine. Öncelikle diyor ki download SDK Manager. Hani SDK Manager'ı seni indirmen gerek diyor. Bunun için de diyor şuradaki kısımdan indirebilirsin diyor. İndirdikten sonra bu şekilde bunu açabilirsin. Deb uzantılı dosyayı terminal üzerinden açabilirsin. Versiyonu ve build'ini de doğru yazdıktan sonra diyor çalıştırabilirsin diyor. Peki nereden indireceğiz? Bakın burada sitesini vermiş. Developer Zone Users diye. Bakın burada da söylüyordu. Şöyle tıklayalım ve bu kısma gidelim. Gittiğimizde SDK Manager uygulamasıyla karşı karşıyayız. İstersek şuraya tıklayarak indirebiliriz. İstersek de biraz aşağı indiğimizde bize dokümantasyon vermiş. Buradan indirebiliriz. İlk başta indirmemi istiyor. İndirdikten sonra terminal ekranından şunları yazarak, tabi versiyon ve build'ini doğru yazarak kurmamı istiyor. Kurduktan sonra SDK Manager Help diyerek oradaki kullanabileceğim komutları gösteriyor. Ve SDK Manager diyerek de bunu çalıştırabiliyorum. Bizim yapacağımız işlem de bu. Hemen şöyle tıklayarak indirmeye başlatalım. Ve bakın burada 94 MB bir boyutu var. İndirmeye başladı. Evet, inme işlemi şu anda tamamlandı. Download kısmında bakın download kısmına inmiş. İstersen buna çift tıklayarak çalıştırabilirim. Şöyle çift tıkladığımda deb uzantılı dosyaları çift tıkladığımda Linux'ta kurabiliyorum. Yani Ubuntu Debian olan Linux'ta kurabiliyorum. Veya burada gösterdiği gibi komut satırında bu işlemleri yapabilirim arkadaşlar. Komut satırında peki işlemleri nasıl yapıyoruz? Hani biraz alışmamız açısından bunu yapmam daha doğru olabilir belki. Şöyle şunu bir kopyalayalım öncelikle. Hatta kopyalamayalım, pardon.
Şöyle yapalım. Şuna gelelim. Ters tuş yapalım ve Properties kısmından şuradan Permission'dan Allow Execute Files as Program dediğin kısmı bir etkinleştirelim. Daha sonrasında şöyle alayım ben bunu. Şuraya yazmaya başlayayım. Benden yazmamı istediği şey ne? Benden yazmamı istediği şey sudo. Sudo dediğimiz şey yönetici olarak çalıştır. Apt. Apt bir Linux komutu. Install. Apt üzerinden indiriyoruz yani. Sonrasında bunun bulunduğu yer. Bakın şu an nokta SDK Manager dediği kısım bunun bulunduğu yer. Şöyle yaptığım zaman az önce işlediğimiz şey sayesinde böyle yaptığım zaman direkt buraya geliyor. Şunları sileyim. Sildikten sonra bakın şu anda deb uzantılı dosya buradaki aynı şekilde yazıyor. Buna Enter'a tıkladığımda şu anda benden yönetici olduğum için bir şifre girmemi isteyecek. Şifremi giriyorum. Şifremi girdikten sonra şu anda işlemi yapıp yapmaması gerektiğini, yani 400, 423 MB'lık bir alana sahip olduğunu söylüyor. Ben de yapması gerektiğini söylüyorum. Şu anda kurulum işlemlerini yapıyor. Evet, şu anda kurulum işlemimiz bitti. Ardından SDK Manager help yazarak, SDK Manager help yazarak buradan SDK Manager ile kullanabileceğim komutları görebilirim. Yani mesela SDK Manager'dan yanında help yazarsam bu kısım açılıyormuş. Settings yazarsam ayarlar vesaire, logs. Bunların hepsini buradan görebilirim. Peki SDK Manager'ı kurduk. Yani biz bu TX2 cihazın içerisine SDK Manager yükleyeceğimiz uygulamayı kurduk. Nasıl açacağız? SDK Manager yazarak tıkladığımda açılacaktır. Şu anda bekliyorum ve gelmesi gerekiyor. Evet, geldi. Peki başka nasıl açabilirim? Şu an kapatayım bunu. Şurada sağ alt kısımda uygulamalar kısmı var. Bakın buraya da yine SDK Manager kısmı gelmiş. SDK Manager'a tıkladığımda yine açılacaktır. Evet, buraya kadar işlemleri tamamladık. Artık uygulamaya girmemiz ve uygulamanın içerisinde yükleme başlatmamız gerekiyor. Şunu söylemeyi unuttum. Cihazınızda en az 50 GB bir boş alan olursa güzel olacaktır. Çünkü SDK Manager zaten 35 GB'a yakın bir veri indirecek. 35 miydi, 33 müydü hatırlamıyorum. Bir veri indirecek. Bu sebeple bir cihazınızdaki alan biraz fazla olsa iyi olabilir. Yoksa disk hatası verebilir. Ben de bazen veriyordu. Yine verebilir. Hepsi olduktan sonra login diyerek bir giriş yapalım. Giriş yapmak için bizi bir internet sitesine yönlendiriyor. Yine burayı aynı işlemleri yapıyoruz. Evet, şu anda giriş için tıkladım. Tıkladığımda burada bir kısım da olacak ve ardından burası da olacak. Bakın burada olduktan sonra burası gelecektir önüme. Kendi kendine geldi zaten ön kısmı. Hiçbir yere tıklamadım. Burada bana veri gönderip göndermemek istediğini soruyor. Ben de göndermesin diyorum. Tamam. Evet, ekranımıza karşı karşıyayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nereden yükleyeceğim? Jetson'a yükleyeceğim. Kendi makinemdeyim, host machine'deyim. Ve neye yükleyeceğim? Yani şu anda host machine'den nereye yükleyeceğim? Şu anda target hardware olarak seçili. Biz bunu tutacağız ve değiştireceğiz. Bizim cihazımız TX2 cihazı. İsterseniz TX2 4 GB kullanıyorsanız 4 GB seçebilirsiniz. Fakat benimki 2 GB. Onu bir göz gezdirin açıkçası, bir hata olmasın. Bakın şurada P38988 yazıyor. Hani orada kısımlardan karşılaştırabilirsiniz. TX2'yi seçtim şu anda. TX2 seçtikten sonra arkadaşlar bakın burada Linux 4.5.1'in kurulu olacağını gösteriyor. Yani bunu kuracakmış. İsterseniz 4.5 sürümü de varmış. Onu da kurabilir misiniz? DeepStream kurup kurmak istemediğimi soruyor. DeepStream'i ben kurmayacağım. İsterseniz kurabilirsiniz. Birden fazla sensör veya işte işlem yapmak istiyorsanız ya birden fazla kamera üzerinde işlem yapmak istiyorsanız onu kurabilirsiniz diye zannediyorum. Bunu söylüyor veya Canlı olarak yayınlarda işlem yapmak istiyorsanız diyor. Continue diyerek ikinci adıma geçelim arkadaşlar. Unutmayın, oradaki cihazı seçmemiz önemliydi. Bunu seçtikten sonra bakın burada iki tane yer var. Birincisi 7 GB, birincisi 25 GB. Biz 7 GB ve 25 GB'ın ikisini de indireceğiz. Zaten kendisi indirecek. Nereye kuralım peki? Nvidia masa üstünde Nvidia diye bir alan var. Buna bir yeni klasör oluşturayım ben. Hemen 25 olanı kurmasını söylüyorum. Burada neleri kuracağını gösteriyor bana. Şurada Flash Jetson OS dediği kısımda burada flash yapmamızı isteyecek. Yani durduracak uygulamayı indirmeyi ve bizim cihazda recovery mode, yani güvenli modu açıp oradan flash yapmamızı isteyecek. Bunun için de bazı işlemler yapacağız. O yüzden videonun devamını izlemenizi tavsiye ederim. Evet, bunu da yaptıktan sonra şurada bu kısımdan lisansı kabul ettiğimizi belirtiyoruz. Daha sonrasında continue diyerek, isterseniz bu arada indirip daha sonra kurabilir misiniz? Böyle bir seçeneğimiz de var. Fakat biz şu anda kurmasını isteyeceğiz. Uzun bir indirme süreci olacak. 7 GB'a yakın dosya indirecek. Tabii ki şifremi girmemi istiyor. Şu anda şifremi girdim ve indirmeye başlatıyor. Uzun bir indirme süreci olacak. Yaklaşık bir saate sürebiliyor benim kendi izlenimlerim doğrultusunda. O yüzden bizden yarısında, yani şu indirmenin tamamlandıktan sonra, şu kısım tamamlandıktan sonra yüklenirken yarısında sanırım bizden TX2 cihazını güvenli modda başlatmamızı ve bu cihaz ile, yani host machine'imizle, bilgisayarımız ile bu cihazı bağlamamızı isteyecek. O kısma gelene kadar şu anda videoyu durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar merhaba. %74 civarında download indirme şeyi durmadı, devam ediyor bakın. Ama install kısmında %16 civarlarında durdu. Bizden artık SDK Manager'ı flashlamamız için cihaza müdahale etmemizi istiyor ve cihaz ile bizim host makinamızı bağlamamızı istiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi size bunları göstereceğim. Öncelikle şurada gördüğünüz power butonunun takılı olmadığını şu anda bunu gözlemleyebilirsiniz. Ardından HDMI kablom takılı, bir USB kablom takılı. USB kabloma şöyle bir çoklayıcı aldım ve burada hem klavyem hem de mouse'um takılı şu anda. Ardından şöyle bir elimde mini micro USB var. Yine kutunun içerisinden çıkıyordu. Şimdi bu işlemlerle ne yapacağım? Bunu göstereceğim size. Öncelikle tekrar bilgisayar ekranımıza dönelim. Bilgisayarda öncelikle bizim otomatik setup yerine manuel setup'a tıklamamız gerekiyor. Manuel setup'a tıkladıktan sonra bize 5 tane burada işlem söylüyor. Yani 5 tane farklı şey yapmamızı istiyor. Öncelikle diyor ki bilgisayarın, ya daha doğrusu TX2'nin power butonunu çek. Zaten kapalı şu anda ve bilgisayarı kapat tarzında bir şey söylüyor. Daha sonrasında connect to, yani host makinamızla, bilgisayarımızla, şöyle de bilgisayarımızı da göstereyim. Şöyle bilgisayarımla, bakın bilgisayarımın şu an bir bağlantısı yok. Bilgisayarımla benim cihazımı birbirine bağlamamı istiyor. Neyle? Micro USB bir kabloyla. Kablom şurada gördüğünüz gibi. Şu micro USB'sini şu anda bilgisayarıma cihaza takacağım. Hemen şu anda bu işlemi yapıyorum. Bakın giriş şurada.
Ve şu anda taktım. Bakın gördüğünüz gibi. Ardından kablonun diğer ucunu, yani bu ucunu şu anda bilgisayarıma takacağım. Onu da takayım ve size göstereyim. Evet, taktım. Bakın şurada görebilirsiniz. Şu anda takılı ve micro USB'm de takılı. Bakın power butonu şu an daha takılı değil. Daha sonrasında ise bilgisayara güç vermem gerekiyor. Bakın şu anda bilgisayara güç vermek için power kablomu görüyorsunuz. Tabii fişe takılı şu anda. Ardından şu anda bilgisayara gücü verdim. Evet. Bu işlemlerin hepsini yaptıktan sonra şöyle kameramı da buradan alayım. Şu anda cihazım burada. Cihazımı burada görebilirsiniz. Ardından bilgisayar ekranım ve şu anda da bilgisayarımın, daha doğrusu TX2 cihazının bağlı olduğu ekran, mouse ve klavyeyi de yine buradan gözlemleyebilirsiniz. Şu anda tekrar bilgisayar ekranına geçeyim. Bilgisayar ekranına tekrar geldiğinde ise benden şunu istiyor. Press and recovery buton diyor. Yani bizden artık güvenli moda geçmemizi istiyor. Bunun için ne yapacağız peki? Şurada görmüş olduğunuz buton bizim power butonumuz. Hemen yanındaki recovery mode butonumuz. Şurada reset butonumuz. Power butonuna bir sefer tıkladıktan sonra recovery mode butonuna basılı tutacağız. Ve ardından reset butonuna bir sefer tıklayacağız. Tamam. Micro USB'mizi ve power kablomuzu taktıktan sonra şu işlemleri yapabiliriz. Az önce bahsettiğim butonlardan şu işlemleri yapabiliriz. Öncelikle power butonuna tıklayıp ardından recovery moda basılı tutup daha sonrasında reset atabiliriz. Veya direkt recovery moda basılı tutarak power butonuna bir sefer tıklayıp da daha sonrası recovery moddan elimizi çekebiliriz. Biz şunu yapacağız. Power butonuna bir sefer tıklayacağız. Ardından recovery moda basılı tutacağız. Daha sonrasında reset atacağız. Sonra recovery moddan elimizi çekeceğiz. Hemen bu işlemleri sizinle beraber yapayım arkadaşlar. Evet. Evet, power butonumuzla bilgisayarımızı açalım. Daha sonrasında recovery moda basılı tutarak bir sefer reset atıyorum. Şu anda reset atıldı ve elimi 2 saniye bastıktan sonra çekiyorum. Şu anda korumalı moda geçmiş olması gerekiyor cihazımın. Ve bilgisayar ekranıma geldiğinde ise burada yapmam gereken şey artık flash'a tıklamam. Ve flash butonuna tıklıyorum. Flash butonuna tıkladıktan sonra tekrar yüklemelerini gerçekleştiriyor bakın burada. Hala ekranımın geldiğini gelmediğini buradan görebilirsiniz. Çünkü flashlama işlemi hala devam ediyor gördüğünüz gibi. Cihazımda ise bu şekilde hiçbir değişiklik yok. Evet, şu anda ekranım geldi. Nvidia yazısını görebildiniz mi bilmiyorum. Çekmeye çalıştım ama. Bakın burada şu anda işlemin başladığını görebiliyoruz. Şuradan da açıldığını gösteriyor bana. Şu anda flashlama işlemi devam ediyor. Şu anda önüme bu ekran geldi. Bu ekrandan önce benim burada Ubuntu'nun, bakın buradan benden istediği şey o. Ubuntu'nun bilgisayar işlemlerini yapmam. Yani Ubuntu'nun kurulumunu gerçekleştirmem. Bunu da yine beraber yapacağız şimdi. Mouse'um şu an burada. Evet, mouse'um geldi şu an ekrana. Ubuntu'nun kurulumunu gerçekleştireceğiz. Ubuntu'nun ilk kurulumunu bakın ben de buradan söylüyor. Ubuntu'yu diyor kur diyor. Daha sonrasında lütfen diyor bekle diyor. Daha sonrasında da Ubuntu'ya kuracağımız bilgisayarın isimlerini ve password'unu buraya girmemiz gerekiyor. Öncelikle şuradan lisans management'ı isterseniz okuyabilirsiniz. Geçiyorum ben bu kısmı.
Sonrasında şuradan bakın. Tabii netleyebilirsem kusura bakmayın. Şuradan Accept the Terms of License diyorum. Continue dedim. Daha sonrasında İngilizce olarak seçili kalsın. Devam ediyorum. Daha sonrasında buradan klavyeyi düzenlemem gerekiyor. Bunun için direkt Detect the Keyboard diyebilirim. Y tuşuna basıyorum klavyeden. Hani bulması için burada. Sonra V tuşuna basıyorum. Daha sonrasında klavyenizde Ö tuşu var mı diyor. Yes diyorum ve Ö tuşuna basıyorum. Bastığımda direkt bana Turkish Turkish olarak klavyemi buluyor. Daha sonrasında Continue diyorum. Nerede olduğumu soruyor. Türkiye'deyiz. Saat dilimi için genelde. Evet, şu anda bu ekrana geldik. Evet, bu ekranda ben topluluğumuzun ismi olan Yazgit yazacağım. Yani benim üniversitemdeki topluluğun ismi, yapay zeka görüntüleme topluluğunun ismi olan Yazgit'in ismini yazdım. Daha sonrasında Yazgit yazdıktan sonra Yazgit olarak giriyorum. Daha sonrasında otomatik olarak her seferinde başlatmasını isteyeceğim. Daha sonrasında continue diyerek de devam ediyorum. Bana burada neyi kurmak istediğimizi soruyor NVP model olarak. Şu anda default olarak bu seçiliymiş. Biz de bunu seçelim ve devam edelim. Ve şu anda işlem başladı. Bu ekranda hala dediğim gibi hiçbir işlem yapmadım. Önce buradaki Ubuntu'yu kurmamız gerekiyor. Evet, o işlem de tamamlandıktan sonra bilgisayar sanırım kendini yeniden başlatıyor. Evet. Ve Nvidia ekranını gördük. Bu işlemin doğru gittiğini gösteriyor bize. Evet, ekranımız geldi. Arka planda bu şekilde görüyorsanız her şeyi doğru yaptığınızı gösteriyor bu size. Yine Ubuntu başlangıcı geldi şu anda önümüze direkt. Yeni bir Ubuntu yüklemişsiniz gibi düşünebilirsiniz. Nvidia'nın bütün sürücülerini vesairesini hepsini kurdu. Artık buradaki işlemimiz bitti. Şu anda bu ekrana geleceğiz. Yine ekran kaydıma devam ediyorum ben şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi bir ara bilgisayar ekranına geldik. Bu ekrana geldikten sonra şunu yapmanızı isteyeceğim sizden. Şimdi video ekranımı başlatıyorum. Çünkü bir hatayla karşılaştım. Bu hatayı çözdüm ve sizden de bunu yapmanızı isteyeceğim direkt. Biliyorsunuz ki başlangıçta bilgisayarımızı USB ile bağlamıştık. İşte recovery moda girdik, Ubuntu yükledik. Bu ekrana geldik. Bu ekrandan sonra ben yüklemeleri gerçekleştirdim. Fakat yukarıda gördüğünüz gibi bir hata veriyor sürekli. Bunun sebebi de USB'den bağladığım şeyin Wi-Fi üzerinden internete çıkamıyor olmasıydı sanırım. Böyle bir problem olduğunu düşündüm. İnternette biraz araştırdıktan sonra TX2 cihazımı Ethernet kablosuyla internete bağladığında sorunun çözüldüğünü gördüm. Bu yüzden ikinci sefer flashlıyorum şu an sizin için. Şimdi hatanın çözümü şu şekilde. Onu da hemen şu anda video ekranına geçerek göstereceğim.
Evet, video ekranımıza geldik. Görüyorsunuz cihazım bu taraftaydı. Buraya aldım. Çünkü TX2 cihazımı internete bağlamam gerekiyor. Ekranım burada.
TX2 cihazımın üzerine geldiğimde ise gördüğünüz gibi Ethernet kablosuyla şu anda bir Ethernet modeme bağlı. Modem üzerinden şu anda internete bağlı. Bunun sebebi de apt-get komutuyla install, yani indirme yapmasından dolayı sanırım Wi-Fi üzerinden internete çıkamıyor. Bilmiyorum, driver kurulu olmayabilir. Dediğim gibi bunu yapmanız gerekiyor. Yani şu anda Ethernet kablosunu takın arkadaşlar. Eğer flash'ı o kısma geldiyseniz ve Ubuntu'yu kurduysanız şu anda Ethernet kablosunu takmanız gerekiyor.
Evet, Ethernet kablosunu taktıktan sonra ben az önce yaptığım işlemlerin aynısını, yani yazgit ismini koydum ve yine şifremi de giriyorum. Daha sonrasında buradan artık install diyerek indirmeye başlayacağım. Ve gördüğünüz gibi şu anda buradan indirme başlayacak. Kısmen all diyelim, hepsini göstersin bize. Evet, gördüğünüz gibi başladı. CUDA'ları kurması gerekiyor başlangıçta. Bunları kuracaktır bir problem olmadan. Eğer bir problem olursa, problem muhtemelen USB'nin internete çıkamamasından kaynaklı, dediğim gibi Ethernet kablosunu takmayı unutmuşsunuzdur. Mutlaka TX2 cihazınızı internete bağlayın Ethernet kablosuyla. Burada Wi-Fi ile bağlı kalabilirsiniz. Bir problem olacağını zannetmiyorum. Evet, bu işlemleri yaptıktan sonra tekrar görüşelim arkadaşlar.
Şurada gördüğünüz install yazısı tamamlandı. Yani burada bir error veya hani başka bir hata vermediği için şu anda işlemin doğru gittiğini anlayabiliriz. Zaten bu bilgisayarda hiçbir işlem yapmadığımı görebilirsiniz. TX2 cihazımda yani hiçbir işlem yapmadığımı görebilirsiniz. Bu şekilde devam ediyoruz. Şu anda yüklemeyi bitirdik. Gördüğünüz gibi ekranımda bu şekilde hiçbir şekilde dokunmadım. İlk işlem bu kadardı arkadaşlar. Bundan sonraki videoda bu Nvidia TX2 cihazımıza, yani Jetson TX2 cihazımızdaki bu CUDA çekirdeklerini vesairesini nasıl kontrol ederiz? Herhangi bir yanlış bir yükleme var mı veya nasıl bir performans veriyor? Bunları nasıl kontrol ederiz ile ilgili yani örnekleri göreceğimiz bir video olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.